Ay bir şey söyleyeceğim. Nasıl beğendiniz değil mi buranın yemeklerini? <laughs>
Çok güzel.
Vallahi ben gayet sevdim ya. Güzel.
Ya evet çok güzel, çok güzel de Mesut benim ıhlamurumu unutmuşsun. Yani midem taş gibi oldu.
Hayır hayatım, unutmadım. Ben yemeğini ye bir 20 dakika geçsin, şişkinlik olmasın diye bekliyorum. Birazdan gelir.
Ha öyle mi?
Heh, geldi bak.
Buyurun efendim, ıhlamurunuz. Eşiniz sizi ne kadar düşünüyor? Çok şanslısınız.
Öyle mi? Yalnız beni çok düşünüyor olsaydı eğer ıhlamuru balsız içmediğimi biliyor kendisi. Hemen bir bal da ayarlardı. <laughs>
Yok yok, eşiniz söylemişti ancak bal kalmamış. Yoksa eşiniz özellikle belirtmişti.
Tamam Sadıkçığım, ben hallederim. Teşekkürler.
Hemen garsonun adını öğrenmiş, görüyor musun? <laughs>
Çok şeker.
Canım, ben bir bal alıp geliyorum. Sen Hayır, hayır.
Ha, gerek yok, gerek yok. Ama...
Ihlamur böyle içilmez. Ben hemen geliyorum.
Mesut'cum yani.
Harika bir insan. Çok şanslısınız.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Mehtap, gerçekten çok şanslısın kız.
Ya hakikaten Mehtap ne tatlı bir adam bu ya.
Öyle, çok tatlı bir adam.
Kız be.
Ha.
Darısı başımıza.
Ay nerede aşkım, keşke nerede?
Nerede, ne bileyim, olacak hissediyorum içimde var.
Ay hadi inşallah.
Kız bana bak, bir şey dilerken hayırlısını dileyin. Sevgilinizin öyle çok iyi bir adam olması o kadar iyi bir şey değil.
Bu nasıl bir iddia ya?
Mehtap, bilmediğimiz bir şeyler mi var?
Ya şimdi bak, şöyle ki, başta benim de hoşuma gidiyordu. Ama kızım o övüyor, bu övüyor, şu övüyor, herkes övüyor. Siz bile sürekli onu övüyorsunuz ya.
Yani?
Sevgilim beni kötü biri gibi gösteriyor.
Kötüsündür belki Mehtap. Hayır yani bu kombin mi hayatım seni olmadığın biri gibi gösteremez ki.
Ya görmedin mi hayatım hemen garsonun adını öğrenmiş. Herkese karşı o kadar ilgili alakalı ki. Ben yanında böyle ilgisiz, alakasız, iğrenç biri gibi görünüyorum.
Bu çok saçma değil mi ya?
Bana biraz saçma geldi. <laughs>
Aynen öyle ya hayatım. 10 üzerinden 11'ini bulmuşsun. Yani bulmuşsun, buluyorsun Allah aşkına ya Mehtap.
Kız 10 üzerinden 10 çok.
Nasıl?
Çok. Normal insan 10 üzerinden 6'dır. Hadi bilemedin 7'dir. 10 şov artık. 10 manyaklık, 10 sapkınlık.
Bence sen 3'sün Mehtap.
Ben.
Sen 3'sün aşkım, o yüzden öyle söylüyorsun bence.
Kız ben 6'yım.
Ha.
Ben 6'yım. Ama ben Mesut'un yanında 3 gibi görünüyorum. Ya kurban olayım biraz da benim penceremden bakın ya. Bak herkes bana diyor ki ay ne şanslısın, ne şanslısın, ne şanslısın. Ona çok şanslısın diyen var mı? Ha?
O da şey ya. O da şey onda var şey.
Ben o da şanslı.
Ha.
Var var o da şey.
Yeter öyle yarım az o da şanslı falan deme. Ben anlıyorum neyin ne olduğunu. Kızım ben bununla bir ortama giriyorum, kendini nasıl sevdiriyor? Herkes diyor, oo Mesut koçum bak bir daha gelirken daha uzun oturalım Mehtap Mesutsuz gelme, o bu şu. Muhasebeciniz bile onu benden daha çok seviyor. Ben anlamıyorum ya. Hayır, onun muhasebesi daha mı eğlenceli yani? Nasıl olabiliyor bu?
Ne bileyim hayatım, adama gidiyordur, halini hatırını falan soruyordur, ilgileniyordur.
Evet.
Kız tabii halini hatırını soruyor. Halini, hatırını, gelmişini, geçmişini, soyunu, sopunu, her şeyini soruyor. Vallahi bak aylar sonra yolda karşılaştık ki senin diyor oğlanın diyor bir okul işi vardı abi diyor. Ne oldu diyor o diyor. Aa diyor ablacığım senin diyor halanın diyor dizine platin takılacak. Ne oldu vücut platine alıştı mı falan filan diyor. Ulan her şeyi herkese aklında tutamazsın ya tutamazsın. Kimsin lan sen? Bak yine iğrenç biri gibi göründüm gördün mü? Hep böyle oluyor.
Gel.
Geldim.
Heh. Bal almış ya, ya.
Balı getirdim.
<laughs> Ne?
Kızlar, yolda gelirken baksanıza ne buldum.
Hı.
Ne?
Ne?
Bakın.
Aa, bu ne Mesut?
Ne tatlı.
Oo, çok tatlı, yaralı bir kuş.
Ay heyecan.
Ama Mesut abisi onu iyileştirecek. Değil mi küçük kuş? He?
Kız bir de bu huyu var. Muhtaç paratoneri. Vallahi bak nerede sakat hayvan, bir şey hayvan var bunu buluyor. Ya 30 yaşındayım benim karşıma bir gün yaralı bir kuş çıkmadı. Kız çıksa ben de alacağım götüreceğim veterinere. Ben de iyilik yapacağım. Niye yapmayayım ya? Ama çıkmıyor. Bunun karşısına çıkıyor.
Lütfen haksızlık yapma kendine. Bunu kaç kere konuştuk. Sen de çok iyi bir insansın. Bunu en iyi ben biliyorum hayatım. Ya lütfen bak, stresini kuşa yansıtma. Görmüyor musun nasıl titriyor? Darı da aldım ona.
Bir dakika Mesut, şimdi madem o kuşu yaşatacağız, böyle stres kuşa yansınca o titrediğinde o huzursuzluğunu hissedelim kuşun elinde.
Kuşun huzursuzluğunu. Mehtapçığım, hayatım biz bunu seninle kaç kere konuştuk ama sen çok iyi bir insansın. Bunu en iyi bilen benim. Ama şu anda bunu konuşmayalım. Bak stresin sürekli, bak görüyor musun? Kuş düştü. Mehtapçığım, lütfen ama senin ne kadar iyi biri olduğunu ben biliyorum hayatım. Ya lütfen bak, stres yapma. Stresin kuşa yansıyor, görüyor musun? Neler?
Niye böyle şeyler yapıyorsun?
Ayağı çıktı bir dakika. Aa, bunun ayağı varmış.
Hadi hadi.
Mehtapçığım, Mehtap. Lütfen. Biz seninle kaç kere konuştuk bunu. Sen çok iyi birisin. Bunu en iyi ben biliyorum. Ama sen şimdi bunu konuşursan bak stres yapıyor ve stresi sürekli kuşa yansıyor. Kuş nasıl titriyor baksana.
Nasıl titriyor?
Ya kıyamam ya.
Canım benim, darı da aldım ona. Biraz darı yiyeyim de ona yedireyim.
Aa. Arkadaşlar, hafta sonu sinemaya gidecektik. Ne diyorsunuz?
Aha ben okeyim.
Devam mı plan?
Evet ben geliyorum.
Ben de geliyorum ya. Gideriz hep birlikte ha.
Niye? Mesut, ne diyor?
Ben gelemiyorum arkadaşlar, kusura bakmayın ya.
Niye? Niye?
Aa.
Ben evsizlere yemek dağıtıyorum da. Mehtap boş ama o gelir.
Ben boşum ya, ben gelirim. Ben o tarihlerde iyilik yapmadığım için boşum, ben bir işe yaramıyorum.
Tamam canım, aa, böyle gerilmeyelim şimdi. Hafta sonuna o zaman geçelim. Pazartesi, Mesut pazartesi gidelim mi siz?
Bana uydu, bana uydu.
Sana,
Olur, bana da olur.
Pazartesi bana okey, bana okey.
sen Mesut ne dersin?
Kızlar ben pazartesi gelemiyorum.
Niye?
Aa.
Evet, barınaklarda gönüllüyüm ben. Ama Mehtap boş. O gelir.
Kız ben var ya, ben Doktor Oktopus'um ben. Ben Kaptan Hook'um ben. Ben Deccal'im, Deccal. Ben hiçbir işe yaramıyorum. Allah da beni kahretsin kız. Vallahi bak. Şuna tükürüp durma. Midem kalktı.
Ne var ya? Tükürüyorum, çiğneyip yuvarlıyorum, ona yedireceğim. Annesi yok. Beni annesi zannediyor. Anne olacağım ona.
Sen niye kuş anne oluyorsun? Baba olsana. Baba olsana ya. Niye sen annesi oluyorsun? Ama yok, birinci dereceden besleyecek ya. Ya kuşun gıdasına da laf ettim şu an, görüyor musun? 2 dakikada şerefsiz oldum ben. Allah beni kahretmesin.
Ya tabii ki öyle olmadın Mehtap, tamam. Boş ver uzatmayalım. Hayatım bana tuzu uzatabilir misin?
Evet, uzatmayalım.
Ay çok sağ ol Mesut ya.
Ay, bana bir ekmeği uzatsanıza.
O ekmeği sevmez yeter, kepekli yer.
Aa, inanmıyorum, unutmamışsın kepekli yediğimi. Görüyor musun?
Evet gerçekten.
Teşekkür ederim Mesut.
Rica ederim.
Yetercim. Sen onu bırak bir tane. Hadi bundan ye.
Ben beyaz ekmek yemiyorum bir tane.
Yersin canım benim, yersin. Otobüste eve giderken de bir durak önceden inersin, biraz yürürsün, eritmiş olursun beyaz ekmeği. Sonra bunu ye, sonra de ki Mehtapçığım ne kadar düşünceli bir insansın de. De yapabilirsin hadi.
Mehtapçığım, ben beyaz ekmek yemiyorum.
Yesene.
Yemiyorum ama yediğim bir şey değil.
Yer misin yeter?
Yemem.
Kız yesene.
Ama yemem dedim.
Yer misin şunu?
Yemiyorum ki beyaz ekmek.
Yesene lan!
Aa!
Ya Mehtap ne yapıyorsun? Sakin olur musun? Ayıp ediyorsun şu an. Hadi bizi geçtim. Mesut'a ayıp ediyorsun şu an.
Ayıp ya adama.
Hayır hayır arkadaşlar, bana ayıp etmiyor. Ama sesinizi yükseltiyorsunuz ya, kuş çok etkileniyor. Kuş çok etkileniyor, görüyor musunuz?
Görüyorum.
Bu kuşun ötmesi lazım.
Ay.
Sesinizi yükseltiyorsun diye kuşu açmıyor. Kuşun ötmesi lazım kuşun.
Aa, bana bak Mehtap, gerçekten kabalık yapıyorsun. Kötü davranıyorsun şu an, taklidini falan yapıyorsun.
Kız kötü olan ben değilim. Fazla iyi olan o.
Ya bence sen nesin biliyor musun? Biraz şımarıksın Mehtap.
Ya aynen şımarık olabilirsin gerçekten.
Ben mi şımarığım? Ben
Yani.
Evet.
şımarığım öyle mi?
Evet.
Yani.
Senin yüzünden arkadaşlarımın gözünde şımarık oldum ben. Şımarık mıyım ben?
Sessiz.
Şımarık mıyım ben?
Şımarık falan değilsin. Asla öyle biri değilsin ama kuş lütfen.
Şımarığım lan! Şımarığım! Şımarıksın desene, benim bu yaptığım şımarıklık. İnsanların gözünde kötü görünmemek için şımarık değilsin diyorsun. Şımarım ben. Kötü ol biraz. Aa!
Sinirim bozuldu.
Mehtap yani kuşa bağırıyorsun.
Mehtap sana inanmıyorum. Sen böyle biri değilsin. Baksana hayvan neler yapıyor.
İnanamıyorum ya gerçekten Mehtap. Ah bitti hayvan ya.
Kötü ol biraz kötü.
Ben de kötü biriyim. Evet, kötüyüm.
Öyle mi? Nelerin var mesela kötü huylarını say Mesut.
Hep karşımdakini düşünürüm ben ya. Durmadan kendimden veriyorum. Vericiyim.
Görüyorsunuz değil mi? İyilik fetişisti.
Mehtap lütfen.
Yeter artık ama ya vallahi ayıp ya.
Tamam, istersen bir süre görüşmeyelim. Tamam. Görüşmeyelim, sen rahat edersin. Ama annene diş hekiminden randevu almıştım. Yarın unutma, onu götür, tamam mı?
Ya.
Anamı da al ulan elimden. Beni doğuran kadını da al elinden. Ben böyle bir şey görmedim. Bana bak. Biraz kötü ol. Biraz 10 üzerinden 6'ya in be.
Sen istersen inelim.
Bana bak seni boğarım. Allah canımı alsın seni boğarım Mesut. Seni boğarım Mesut, boğarım.
Mehtap. Mehtap.
Bir dakika, kuşu bırakayım öyle bo.
Ya Mehtap.
Kötü ol biraz diyorum ya. Kötü ol anlamıyor. Bu nasıl bir şey ya?
Ya Mehtap lütfen, elinde yaralı kuş olan adamın gırtlağına asıldın. Sen nasıl bir kadınsın ya? Ben seninle görüşmeyeceğim artık.
Öyle mi?
Gerçekten seninle arkadaşlık etmeyeceğiz. Mesut'la arkadaşlık görüşmeyeceğiz ya.
Görüşmezsiniz görüşmeyin be. Senden de ayrılacağım. Sentetik insan.
Bir dakika, tamam. Ben kötü olacağım bundan sonra. Söz veriyorum sana. Bundan sonra karşıdan karşıya yaşlıları geçirmeyeceğim. Sadece arabaları durduracağım. Birisi asansörün kapısını durdurun dediği zaman ayağımı koymayacağım. Aynaya dönüp böyle bekleyeceğim. Görme engellileri kitap okurken de tek düze sesten okuyacağım.
Ay.
Kötü olacağım, anladın mı? Kötü biri olacağım, söz veriyorum. Sen yeter ki iyi ol.
Şov bu ya. Şov. Yemin ediyorum böyle bir iyilik olamaz. Arkadaşlarım senin yüzünden benimle görüşmeyecek.
Hayır, lütfen. Mehtap'la görüşün, benimle görüşmeyin ne olur.
Gerçekten bunu yapamayız. Yani Mehtap'la bundan sonra görüşmek biraz manasız. Kusura bakma Mehtap.
Öyle mi canım?
Aynen öyle.
Görüşmezseniz görüşmeyin. Tamam mı?
Evet.
Ama bir gün Cinderella'nın yanındaki o üvey kardeşleri de anlayacaksınız. Onların da mutlu olmaya hakkı var. Bunu anlayacaksınız. Ya ondan sonra kadınlar neden bad boy seviyor? Bilmem neden seviyor.
Bu ne şimdi?
Ne bileyim ben ne bu? Aa, boş versenize Allah aşkına.
Gel, gel Mesut gel.
Delirmiş. Gerçekten delirmiş yani. Hiç böyle şeyler yapacağını tahmin etmezdim.
Tadımızı kaçırdı ya. Hiç üzülme tamam mı Mesut? Bak biz her şeye rağmen senin yanındayız ya. Senin gibisini mi bulacak arkadaşım ya? Gelecek it gibi geri dönecek. Biz buradayız.
Teşekkürler kızlar teselliniz için.
Yok ne demek ya, ne demek tabii ki yani biz de çok mahcup olduk.
Çok üzüldüm.
Yani ne bileyim sana moral olsun diye, yani sana yardımcı olmak için yani ne yapabiliriz senin için Mesut?
Kızlar, kuşumun ötmesine yardımcı olur musunuz?
He?
Ne gibi yani?
Kızlar, benim evde 35 tane sahiplendiğim kedim var. Şimdi ben bu kuşu kapıdan içeri sokar sokmaz onu yemeye çalışırlar. Acaba diyorum kuşuma bakabilir misiniz?
Yani ben kuşuna bakamam. Yani buna alışık değilim. Yani hayvanlarla bir arada yaşamadım hiç.
Hı.
Öttüremem de muhtemelen.
Ben
Sen öttürebilir misin?
öttüremem. Benim zaten kuş tüyüne alerjim var.
Ha, okey, alerjim var. O zaman ben belli ki kuşumla beraber bir süre sokaklarda kalacağım. Acaba diyorum kedilerime bakabilir misiniz?
35 kediye birden mi?
Hı hı.
Ha. Yok ya, ben onu pek beceremem galiba.
Ben de bakamam.
Hı. Alerjim var galiba.
Yok ama 35 kediye bakasım da yok.
Anladım. Kuş yine stres yaptı. Ben bir sadıkçıma sorayım. Çok teşekkürler kızlar. Görüşürüz.
Tamam, sağ ol.
Biz bayağı kötü olduk şimdi.
Yeter, biz iki tane şerefsiziz şu anda, ben sana öyle söyleyeyim. Bu ne ya?
Evet.
Kızım Mehtap haklı galiba ya. Biz bunun yanında kötü göründük. Ben kötü gibi hissetmek istemiyorum. Kalk, kalk gidelim, kalk, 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 kalk.
Şale, <clears throat> hesabı ödemedik daha.
Hesabı Mesut ödesin. Çok iyi bir insan.
Kötülük diyorsun.
Asla. Mesut'a iyilik yapmak için fırsat veriyorum hayatım.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele, ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.